Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eralp Büyükaslan. Kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Adet olduğu üzere haftanın ilk videosunda global piyasaları ele alacağız. Gerçi şöyle de bir derdimiz var. Yine bir süredir böyle, e, tek düzeliğe döndüğümüzü fark ediyorum. Çünkü piyasalarda, e, gerçekten bir tatsız hava var. Bir sürü kaygı var. Bu kaygının yarattığı aslına bakarsanız sıkıcılık var. Özellikle bizim kripto para piyasasında işlem yapıyorsanız gerçekten çok sıkıcı bir piyasa var. Ee, ben biraz daha böyle pesimist tarafta kalıyorum biliyorum. Yani, e, çok uzunca bir zamandır piyasalardan pozitif yönde beklentilerim olmadığını söylüyorum ki hala o taraftayım. Ama bir an evvel gerçekten yanılmak istiyorum. Hem de çok istiyorum. Ee, ben de gerçekten çok sıkıldım. Ben de bir an evvel yatırımlarımın, e, karşılığını almak istiyorum. Ama hani gönlüm böyle diyor ama aklım, bu videoda da birkaç tane size bahsedeceğim. Yani zaman zaman böyle bahsediyorum çarpıcı şeylerden. Aklım bu tip gerçeklerden dolayı hala piyasalara inanmamayı, güvenmemeyi tercih ediyor. Bir kere onu söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda tek yaptığım doğru yerlerden doğru projelere yatırım yapmak. Onun dışında işte bu sene bu projeler bana para kazandıracak falan diye bir beklentim yılbaşından beri yok biliyorsunuz. Hep de bunu açık bir şekilde anlatıyorum. Şimdi neyse, konumuza gelecek olursak dostlar. Şimdi geçen hafta çok önemli bir haftaydı veriler açısından. E, çünkü, e, önemli enflasyon, e, verileri vardı. İşte zaten bir tanesi TÜFE, bir diğeri de çekirdek tüketici fiyat endeksi. E, şimdi bu veriler tabii ki özellikle F E D bütün konsantrasyonunu enflasyona verdiği için para politikasının yönetilmesinde çok uzunca bir zamandır en önemsediğimiz göstergeler. Çünkü varsa yoksa enflasyon diyor F E D, F E D yetkilileri, F E D Başkanı Jerome Powell. Nitekim bütün dertleri o. Ama, e, geçen hafta açıklanan enflasyonun şöyle bir, e, farklılığı oldu. Nitekim sonuç da öyle geldi, beklenti de öyleydi. Baz etkisi şimdiye kadar hep pozitif yönde enflasyonu etkilemiş olsa da Temmuz ayının enflasyon verilerinde ve Ağustos ayının, ki Ağustos'ta daha dramatik değişiklikler bekleniyor bu arada. Temmuz'da Ağustos'ta baz etkisi negatif tarafını, e, gösterecek şeklinde bir beklenti vardı. Nitekim o beklentiye istinaden de bir veriyle karşılaştık. Gerçekten de düşen enflasyon ilk defa bu Temmuz ayında yıllık bazda baktığımızda bir artışa geçti. Dolayısıyla tüketici fiyat endeksine yıllık baktığımızda e, bir önceki dönem yüzde üç iken Temmuz ayında yüzde üç nokta iki oldu.
Ancak şöyle bir orada hani e, kötünün iyisi gibi bir durum oldu. Çünkü üç nokta üç idi beklenti. Ben mesela beklentinin de üstünde gelse şaşırmayacaktım. Hatta o gün e, Emirhan Bey'le B T C Haber'de bir canlı yayında bu veriyi öğrendik. Yani en azından dedim hani beklentinin üstünde gelmedi, bu iyi dedim. Ama şöyle bir gerçek var, bunu unutmamamız gerekir. Bir önceki dönemin üstünde geldi. Henüz trend bu yönde döndü demek için erken. Ağustos verileri de çok dramatik bir şekilde yüksek gelse de onu söylemek için erken. Yani enflasyonun o düşüş trendini bunlar bozuyor diyemeyiz. Yani e, muhtemelen Ağustos'ta da diyemeyeceğiz. Ama en nihayetinde böyle çok e, net bir şekilde düşen trendinde en azından bir duraksadığını görüyoruz şu anda. E, bu da tabii ki para politikalarını belirleyen F E D açısından e, görmek istediği bir tablo değil. Her ne kadar matematiksel bir realite olsa da arkadaşlar. Ancak şöyle, bununla birlikte mesela çekirdek tüketici fiyat endeksi beklenti ve bir önceki dönem kadar geldi. Ancak tüketici fiyat endeksine, TÜFE'ye biraz önce yıllığı koymuştuk. Aylıkta baktığımızda onun da mesela beklenti dahilinde geldiğini gördük. Sadece yıllıkta işte dediğim gibi beklentinin altında ama bir önceki dönemin üstünde geldi. Ancak bir gün sonra Cuma günü üretici fiyat endeksi açıklandı. O ise hem beklentinin hem bir önceki dönemin net bir biçimde üstünde geldi arkadaşlar. Yani TÜFE'de görmediğimiz baz etkisini burada gördük. Ki bu baz etkisinin burada görmemizin şöyle bir tarafı da var. Üretici fiyat endeksi genelde TÜFE'den önce bir şeyleri sinyal veriyor. Daha sonra TÜFE'ye yansıyor. Dolayısıyla Ağustos ayına dair bu da aslına bakarsanız bize çok şey söylüyor. Ağustos'ta gerçekten hani beklentilerin üstünde bir enflasyon verisiyle karşılaşabiliriz. Bu da tabii ki Eylül ayında gerçekleşecek toplantıdaki kararları etkileyebilecek bir faktör olur. Her ne kadar şu anda yüzde doksanın üstünde beklenti faiz arttırılmayacağı yönünde. Yani hatta bu sene arttırılmayacağı yönünde ama Eylül ayına kesinlikle böyle bir beklenti yok yatırımcılar tarafında, bildiğiniz üzere arkadaşlar. Geçen haftada yüzde seksen altı seksen yedi idi. Bugün baktım yüzde doksan civarıydı. Onu ama koymayı unutmuşum, kusura bakmayın. Dolayısıyla hani Eylül ayında böyle bir beklenti yok. Ağustos'ta çok ekstrem değişiklikler olursa böyle bir beklenti oluşur mu? İzleyeceğiz, göreceğiz. Tabii ki piyasalarda her şeyin mümkün olduğunu unutmamak gerekir. Bu haftaya baktığımda veri anlamında böyle e, sadece işte toplantı tutanakları var. E, Fed'in toplantı tutanakları. Orada da çok sürpriz bir şeyle karşılaşacağımızı açıkçası düşünmüyorum. O yüzden hani e, Baktığımda belki çekirdek perakende satışlar e, piyasaya dair, enflasyona dair bir şeyler söyleyebilir. Perakende satışlar aynı şekilde ama bunlar hani diğer baktığımız enflasyon verileri kadar da benim çok da böyle nazar itibarı aldığım veriler değil, en azından benim bakış açımdan. Çünkü trende büyük etkisi olan veriler değil. Dolayısıyla bu haftanın hani veri anlamında böyle biraz daha sakin geçeceğini söylemek gerekir. Toplantı tutanakları bir sürpriz yapmaz ise, yapmaz ise. Dolayısıyla S and P tarafında da arkadaşlar beklentimi değiştirecek bir şey yok. Emirhan'la konuştuğumuzda da konuştum. S and P'de ben açıkçası bu alanda, yani şuradan gelen Ekim iki bin yirmi ikiden gelen lacivert trend hattının üstünde ama bir önceki, yani şurada geçen geçtiğimiz iki üç hafta önce yaptığımız tepelerin, yani Temmuz'daki tepelerin de altında bir yatay hareketlilik bekliyorum. Zaten Ağustos için hani her ne kadar önceki zirveye çok yaklaşmış olsak da Ağustos'un ataletinden deyim yerindeyse bir beklentim yoktu zaten o zirveye gidecek yönde bir hareketlilik anlamında. Ama hani e, biraz daha yataylığı riske atabilecek birkaç haftada geçirdik, onu da söyleyeyim ama en nihayetinde benim beklentim bu ay sonuna kadar bu alanın içinde bir hareketlilik. Yani bu trend hattının altına da düşeceğimizi düşünmüyorum. Bu önceki tepenin üstüne de çıkacağımızı düşünmüyorum. Dolayısıyla yatay, tatsız bir seyrin burada da kendini göstereceğini düşünüyorum. A B D piyasalarına dair şu anda S and P'yi konuşmanın açıkçası yeterli olacağını düşünüyorum. Ancak bir iki tane detaydan sizlere bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar şurada S and P'de şu gördüğünüz hafta, yani otuz bir Temmuz'la başlayan hafta çok derin bir satış yemiş ve yutan bir mum oluşmuştu. Şurada önceki mumu, kırmızı mumdan bahsediyorum. Bunun da sebebi Fitch Değerlendirme Kurumu'nun Amerika Birleşik Devletleri'nin notunu A A A'dan A A artıya çevirmesiydi. Yani bu çok böyle karşılaştığımız bir şey değil. Her ne kadar o değerlendirmeyi hak etmese de Amerika Birleşik Devletleri çok gördüğümüz bir şey değil. Dolayısıyla buna da tabii ki piyasalar çok negatif bir tepki verdi. Bu mum da onun sebebi. Bir de Moody's diye bir değerlendirme kuruluşu var. O Amerika Birleşik Devletleri'nin devlet notunu değil ama on tane Amerikan bankasının, irili ufaklı bankalar bunlar, on tane Amerikan bankasının e, notlarını bir aşağıya aldı. Onlar da düşürdü yani finansal notlarını. E, bir de e, çok büyük işte New York Mellon gibi falan şirketlerin de, bunlar ki bu on tane notu düşürülen bankadan çok daha büyük bankalar, bunları da e, gözlem altında tuttuğunu e, ifade etti. Dolayısıyla bu da piyasaların çok hoşuna giden bir şey değil elbette ama piyasadaki öforinin aslına bakarsanız hani hep ben diyorum ya işte bankacılık krizinden bu yana piyasalarda hiçbir şey değişmedi gerçek anlamda. Evet, piyasalar gitti teknoloji hisselerinde etkisiyle ama hiçbir şey değişmedi. İşte bunlar aslına bakarsanız değişmediğinin kanıtı niteliğinde haberler arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve dünyada global ekonomide normal baktığımız metriklerin bize söylediği şeylerde hiçbir değişiklik yok. Yani evet, yılbaşından beri Amerikan borsaları endeksler, borsalarını endeks olarak baz aldığımızda endekslerde iyi bir performans var. Ama bu performansı görmeden önceki bankacılık krizi, diğer finansal göstergeler ne kadar kötüyse bu süreçte de o kadar kötü olmaya devam etti ve işte bu semptomlar ortaya çıkıyor. Bunlar da aslında kanıtlıyor bu iddialarımızı. O yüzden de hep aylardır diyorum ki piyasalara güvenmiyorum. Nitekim bakın bir haber daha var. Bu arada arkadaşlar bu şimdi bahsedeceğim haberi daha detaylı olarak Erkan Hoca çok güzel bir şekilde ele almış. Ben sadece hani bu söylediklerimi e, tasdik eder nitelikte olduğu için e, bahsetmek istedim. Önemsediğim için bahsetmek istiyorum. Country Garden diye bir şirket var. E, bu Çin'de hatırlarsınız arkadaşlar şey e, Evergrande diye bir kriz yaşandı. Büyük bir emlak şirketiydi. Çok büyük olduğu söyleniyordu. O dönemde benim o dönem haberdar olduğum şirketlerden bir tanesi de bu. E, logosu falan aklımda kalmış. Country Garden diye. Ama Country Garden bu Evergrande'den çok daha büyük bir emlak şirketi Çin'de. Ve şu anda e, kar zarar açıklarken yedi nokta altı milyar dolarlık bir zarar açıklayacağını söylüyor. Nitekim geçtiğimiz haftalarda yapması gereken bono ödemelerini yapamadığı ortaya çıktı. Dolayısıyla dedim ya, kriz anlamında, problemler anlamında dünyada bir şeyler değişmedi. Aksine daha da kötüleştiğini gösteren bir şey aslına bakarsanız bu. Genelde ağırlıkla Amerika'yı konuşuruz ama tabii ki hani burada Evergrande'nin o dönem piyasalarda yarattığı tedirginleri, tedirginliği hatırlayacaksınızdır. Şu anda bu şirket çok daha büyük bir şirket ve hani burada çok daha büyük bir problemin olduğunu bize bu haber gösteriyor. Dolayısıyla dünya piyasalarında bir resesyona gitmek için, bir krize gitmek için çok sebep var. Ama işte bu F E D yetkililerinin ve işte bazı e, bankaların, bazı yatırım kuruluşlarının dediği gibi soft landing ya da işte resesyonsuz bir geçiş falan gibi beklentilerini düşünmemek için çok sebep var.
Negatifi düşünmek için de çok sebep var. Yani aslına bakarsanız hani şu anda bir resesyona, bir ekonomik krize önümüzdeki dönemde gidecek olmamız çok daha muhtemel gözüküyor buradan objektif bir biçimde baktığımızda. Şimdi B T C özelinde, B T C son zamanlarda özellikle bu yılbaşından beridir e, Amerikan gösterge endeksleriyle şeyini, e, korelasyonunu birazcık yitirdi. Onlar son derece pozitifken B T C daha gerçekçi durdu. Bunu da hep söylüyorum biliyorsunuz. B T C'de an itibariyle konuşmaya değer olan arkadaşlar şurada Ocak'tan, yılbaşından beri gelen bir yükselen trend var. Bu trendi biraz yukarı, biraz aşağı doğru çizebiliriz. Yani teknik anlamda hepsi mümkün. Şu anda eşikte olduğumuzu görüyoruz bu trend çizgisine göre. iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üstündeyiz. Bu trend hattının üstündeyiz. Açıkçası B T C'de de biraz önce S and P'de de yukarıda ve aşağıda limitlerden size bahsettim. Ee, B T C'de de şu trend hattı ile bu yukarıdaki tepe ki otuz bin altı yüz seviyesi yukarıdaki tepe, buradaki trend hattı da yirmi dokuz bin iki yüz seviyelerinde. Bu trend hattının altın ile bu yukarıdaki otuz bin altı yüz seviyesinde sıkışmış bir B T C var. Ay sonuna kadar bu sıkıştığı alandan çıkması son derece muhtemel. Burada trend hattından daha çok önemsediğim ise tabii ki iki yüz haftalık hareketli ortalama, yani yirmi yedi bin dört yüz seviyesi. Açıkçası B T C'de de bu ayın sonuna kadar iki yüz haftalık hareketli ortalamayla şu yukarıdaki tepe arasında gidip gelmemiz bana daha muhtemel gerekiyor. Aynı global piyasalardan beklediğim gibi. Ama eğer otuz bin altı yüzün üstüne çıkarsa biraz daha pozitif bakarım kısa vade. Eğer bu trend hattının altında haftalık kapanış yaparsa, burada aynı zamanda bir alçalan dip de yapacağı için mesela şöyle bir kapanış yaparsa o zaman da daha aşağı seviyeleri beklerim. Yani genel hareket beklentim şu, ama trend hattının altında iki yüz haftalık hareketli ortalamayı beklerim. Şöyle bir hareket beklerim. otuz bin altı yüzün üstünde de biraz daha yukarı doğru otuz iki bin otuz üç bin seviyelerine doğru bir hareket beklerim. Ama bu harekete, e, açıkçası birkaç hafta içinde karar vereceğini düşünüyorum B T C'nin. Ama Ağustos ayında hani böyle aşağıda yukarıda çok çok, yani aşağı olması için bir dramatik bir değişiklik olması lazım. Yukarı olması için zaten çok ümidim yok. Hani böyle çok sert hareketler Ağustos ayında B T C tarafında da beklemiyorum. Dolayısıyla kripto tarafında genel olarak beklemediğimi söylemek istiyorum. Şimdi B T C zaten yirmi üç Temmuz'dan beridir bizim E M A hattının altında, bazen üstünde fake out'lar yaparak ama E M A hattında hareket ediyor. Önceki hareketimiz ters bir hareket. Bu tip hareketlerde arkadaşlar genelde teknik olarak şöyle bir hareket daha muhtemeldir diye düşünüyorum ki A B D piyasalarında bu hafta biraz daha böyle sıkıntılı, e, geçmesi daha muhtemel gibi gözüküyor. Ufak tefek de olsa. B T C'de açıkçası benim beklentim en kısa vadede şurada günlük kapanış yapmadığımız müddetçe şurada yani yirmi dokuz bin sekiz yüz otuz bin diyelim düz olarak otuz binin üstünde bir günlük kapanış yapıp bu söyleyeceğim teori kendini ee, şey yapmadığı müddetçe, geçersiz kılmadığı müddetçe ben önce B T C'de yirmi sekiz bin dört yüz yirmi sekiz bin aralığındaki şu destek hattımın denenmesinin muhtemel olduğunu düşünüyorum. Nitekim temel anlamda da böyle düşünmemi, yani teknik olarak zaten böyle düşünüyorum. Biraz korelasyondan dolayı böyle düşünüyorum. Temel anlamda da e, hemen hemen bu senenin başında, bu ayın başından beri, Ağustos ayının başından beri devam eden bir pozitif funding var. Yani longçular e, çok daha ağırlıkta açılan long pozisyonlar çok daha ağırlıkta. Funding rate'e farklı bir perspektiften baktığımda yüksek seviyelerde olduğumuzu görüyoruz. Bir de aynı zamanda F T X'in çöküşünden önceki gibi yüksek bir açık pozisyon olduğunu görüyoruz vadeli tarafında ki buradaki gösterge genelde perakende yatırımcıların işlem yaptığı yerleri baz alıyor. Yani şu anda yatırımcılar çok ciddi bir şekilde vadeli piyasalarda işlem yapıyorlar ve funding rate'lerin bize söylediği kadarıyla ağırlıkla long işlem yapıyorlar. Bu da aslına bakarsanız kısa vadedeki bu teorimin daha muhtemel olacağını bana söylüyor arkadaşlar. Zaten günlükte yirmi sekiz bin dört yüz yirmi sekiz bin hattının yitirilmesi de beni bu haftalıktaki senaryoma yirmi yedi bin dört yüz seviyesindeki iki yüz haftalık hareketli ortalamanın denenmesine taşıyabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar geçen hafta iki potansiyel ön satış diye bir video size paylaşmıştım. İki tane orada projeden bahsettim. Bir tanesi Kryptonite'tı. Bugün Kryptonite beş tane borsada listelendi ve hemen hemen altı x'lik bir performans gösterdi. Ben M E X C'ye hemen ilk tahsisimi yolladım. dört buçuk x'lerde falan satabildim. Dolayısıyla yüzde yirmide T G S'si vardı. Maliyetimi çıkardım. Zaten I D O'larda hep ne diyorum sizlere, yani yaklaşık bir senedir falan hep bunu söylüyorum. Ayı piyasasındayız. Eğer ilk tahsisimizle yaptığımız yatırımı alabiliyorsak, maliyetimizi çıkartabiliyorsak ne kadar güzel bir yatırım diyorum. Kryptonite'da öyle oldu benim açımdan. Değerlendirebilmiş olanlar, beni görüp izleyip yatırım yapabilmiş olanlar varsa ee, ne kadar güzel arkadaşlar. Bu projelerden de sizlere bahsetmeye devam edeceğim. Ee, şimdilik bu kadar. Bu hafta yine bir altcoin videosuyla karşınızda olacağım. O zaman daha detaylı bir şekilde bunları tekrardan konuşacağız. Kendinize iyi bakın.